Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yedinci birleşiminin kapalı oturumdan sonra açık olarak yapılacak altıncı oturumunu açıyorum. Sayın milletvekilleri, az önceki kapalı oturumda yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Filistin ve İsrail'de başlayan çatışmaların diğer bölgelere de yayılmamasını, sivil can kayıplarının engellenmesini ve bölgede tansiyonun düşürülmesini temenniyen ülkemizce sergilenen çabalar konusunda gerçekleştirdiğimiz genel görüşmenin ardından aynı konuda siyasi parti gruplarının başkanlığımıza sundukları müşterek imzalı bir bildiri vardır. Şimdi bildiriyi okuyorum. Filistin ve İsrail'de yaşanan çatışmalarda çok sayıda sivil can kayıplarının yaşanması, sivil altyapının hedef alınması ve sivillerin en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayacak durumda bırakılması vicdanları yaralamaktadır. Krizin başka bölgelerde de sirayet potansiyeli, bölgesel güvenlik ve istikrarı ciddi biçimde tehdit etmektedir. Sivillerin her şartta korunması ve toplu cezalandırma mahiyetindeki uygulamalardan kaçınılması hukukun, vicdanın ve insanlığın gereğidir. Bu gerilimin telafi edilemez sonuçlar doğurması, doğurmaması için tüm tarafları barış, güvenlik, istikrar vizyonumuz çerçevesinde itidale ve aklı selime davet ediyoruz. Son yaşananlar uzun süredir tarifsiz sıkıntı, umutsuzluk ve acılara yol açan Filistin-İsrail meselesinin artık iki devletli çözüme yönelik yerleşik Birleşmiş Milletler parametreleri temelinde ve müzakereler yoluyla adil, kapsamlı ve kalıcı bir çözüme kavuşturulmasının kavuşturulması zaruretini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Filistin-İsrail meselesinin çözümü sonuçları yönetmekten değil, sorunların temelinde yatan sebepleri ortadan kaldırmaktan geçmektedir. Son olaylar elli altı yıldır devam eden hukuksuz işgal ve buna bağlı politikaların doğurduğu bir sonuçtur. Toprakları, hayat ve gelecek umutları elinden alınan Filistin halkı bugün yeni ve emsali görülmemiş bir kuşatma altındadır. iki milyon insanın yaşadığı ve on altı yıllık ablukaya çoktan ablukayla çoktan bir açık hava hapishanesine dönüşmüş bulunan Gazze'ye sağlanan gıda, enerji, insani yardımların kesilmesi, sivil yerleşimlerin hedef gözetmeksizin vurulması, uluslararası hukuk, hukukun açık ve ağır bir ihlalidir.
İşgalle başlayan yasa dışı yerleşimcilerin mülk gaspları, kutsal mekanların statüsünü hiçe sayan saldırı ve provokasyonlarla devam eden ihlaller zinciri ve çifte standartlı uygulamalar iki devlet temelindeki çözüm vizyonunu da aşındırmaya devam etmektedir. Bu itibarla Filistin topraklarında devam eden işgal uygulamalarının bir an önce sona ermesi ve adil bir barışa ulaşılması şarttır. Başta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olmak üzere tüm uluslararası toplumun artık daha fazla gecikmeksizin iki devletli çözüm vizyonu temelinde tarafları adil bir çözüme yönlendirmek için sorumluluk alması gerekmektedir. Orta Doğu'da kalıcı barışın öncelikle Filistin-İsrail meselesinin adil bir çözüme kavuşturulmasıyla mümkün olduğunu ve bunun bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğe haiz bir Filistin devletinin vücut bulmasıyla mümkün olabileceğini net bir şekilde yineliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan tüm siyasi partiler olarak yukarıda sıraladığımız görüşler temelinde taraflardan Filistin ve İsrail'de yaşanan çatışmaları tırmandırmaya son vermelerini ve sivilleri hedef almamalarını bekliyoruz. Gazze'de bitmeyen insani trajediyi derinleştiren kolektif cezalandırma yöntemleri ile hedefi doğrudan siviller olan tüm saldırıları kınıyor, Filistin ve İsrail'i iki devlet temelinde adil ve kalıcı bir çözüme ulaşmaları için fazla gecikmeksizin kalıcı barışa yönelik müzakerelere başlamaya davet ediyoruz. Bahadır Yenişehirlioğlu, Manisa Milletvekili, AK Parti Grup Başkan Vekili. Ali Mahir Başarır, Mersin Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili. Hakkı Saruhan Oruç, Antalya Milletvekili, Yeşil Sol Grup Başkan Vekili. Erkan Akçay, Manisa Milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili. Erhan Usta, Samsun Milletvekili, İyi Parti Grup Başkan Vekili. Bülent Kaya, İstanbul Milletvekili, Saadet Partisi Grup Başkan Vekili.